Ne aldın abi?
İki tane düğe aldım.
Kaça aldın abi?
Mal sudan ucuz kardeş. He, geçen seneki fiyatlardan aşağı iki dügeyi 162,5'a aldım. Ha yani geçen seneden ucuz piyasa. Piyasada bir şey yok.
Hayırlı olsun abi.
He, millet satan da zarar edir, alan da zarar edir.
Bundan bu.
Şöyle çekeyim abi.
Bir bu, bir de bu.
Bunun fiyatı neydi abi? 80 bin lira. Abi bunun fiyatı nedir? 110.
Delil oğlan köyün içine girme. Bunlardan
Üçünü kaça aldınız? Hı?
Baba. Canım benim kardeş bizi çek at dünyaya ya.
Üçüsünü kaça aldınız hayvanların erkekleri?
Erkeklerin çiftlik kaç liraydı başkan? Kaç liraydı?
200 bin lira.
Üçüsü 200 bin lira.
200 bin lira erkekten çiftlik.
Hayırlı olsun abi.
Ay koçum benim aslanım ben Zeki Bey.
Hayır hayırlı olsun.
Ya şu ne yaptı ne aldı?
Kaça aldın? Abi.
157,5 hayırlı olsun.
O büyüğünü mü? Hayırlı olsun.
Bizi alsın kamera. Zahid Emmiye 67 bin liraya hayırlı uğurlu olsun.
Abi. Hayır.
İki kulağını da tutun.
Ne veriyorsun?
90 veririm.
Yok abi. 90. Çık. Ver. Fiyat ver. 90. Fiyat ver.
91.
5 yok. 115. Fiyat ver.
Hadi 100 lira.
Fiyat ver.
100 lira.
Fiyat ver.
100 lira, 100 lira.
5 daha yok. 110.
100 lira.
5 daha yok.
100 lira.
5. Fiyat ver. Fiyat. Fiyat ver. 100, 105. 105. 105.
Piyasa pahalı. 100. Hadi hayırlı olsun. Hadi.
Abi hayırlı olsun.
Eyvallah, sağ olasın.
Kaça aldın abi? Sen mi aldın?
Bunu 109'a aldım.
109 liraya aldım. Hayırlı olsun.
Teşekkürler.
Nasıl piyasa, ucuz mu, pahalı mı?
Piyasa ucuzdur yani aşağı yukarı ette de aynı paradır. Kurbanlık değildir, onlar dügedir.
Onları
Onlar da 140'a aldım.
çiftini değil mi?
Hı hı. Çubuğun versene bir ya.
Hayırlı olsun.
Sağ olasın baba.
Kaça aldınız abi?
Abi 38 liraya aldık.
Allah
Bu zaten ha.
Hayırlı olsun.
Sağ ol, Allah razı olsun. Teşekkür ederim baba.
Teşekkür ederiz. Hadi.
Hadi.
Satıldı mı abi bunlar? Satıldı mı abi danalar? Kaça satıldı?
155'e. 155. Adayın oguna bu tohumluk
Güzel hayvan.
Evet.
Bunun fiyatı nedir abi? Kaça aldınız?
Bunu 115'e aldık.
Hayırlı olsun. Kaça sattınız amca? Fiyat da söyleyin.
165. 160 lira. 160 160. 160 mi 165 mi?
65.
65 65.
Hayırlı olsun. Hangileri abi?
Allah razı olsun.
Danası inekle dana.
Danalıyla anayla.
Danası.
Hayırlı olsun.
Allah razı olsun. Teşekkür ettik abi. Duyunacağız inşallah hayrını görür.
Söyle bir başıma bırakma beni. Zaten yaralıyım, vurmayın beni. Zaten yaralıyım, vurmayın beni.
O ki satılmıyor.
Boynu bükük bir gün çiçek misali, dalından koparıp aldılar beni.
Bu yerden koparıp aldılar beni.
Bura genç, bura 17 yaşında.
Aman havar havar komşular havar. Yiğidim vurulmuş aslanım havar. Yiğidim vurulmuş aslanım havar.
Can, can, can.
Yüce dağ başında kar ben
Bugün peşin satmış, karışma.
Dur bu adam söylesin.
olaydım. Yarın yollarına kurban olaydım. Yarın yollarına kurban olaydım.
Ay ben yazık ha.
Aman havar havar komşular havar.
Ha!
Yiğidim vurulmuş komşular havar.
O da beni bir yanda pırteşene.
Garibim vurulmuş komşular havar.
Can, can, can.
Satılmadı mı abi?
Yok yok, satılmadı.
Oo aman yürüme.
Abi. Yoksa kendi malın mıdır?
Kendim almış kurban.
Satamadın.
Satacağız abi.
He.
Ha kurban. Son hafta kurban. Hele var abi çeti.
Naci ero bir hekalat para tişti verdi kebi kater vurmayacaksın.
Ey ey. Vay kafa bekle, kafa bekle. Hafta.
Ya niye bura valla valla peş.
Hasan çok da
La valla kurban ne fırsan he mameşo. Ez hom çerdi.
Kurban nasıl Trilyon katrilyon ne?
Ay ben var rast bir. Hangi kanal baba?
Milyar ne?
Benim kendi kanalım amca, YouTube'dan.
Kamera işte işine xeyr ki eserim okulu ma peş girdim okulu.
He.
Tabii can falan.
Bir şiş bir Tekir de bırakın.
Ya vel bir tane Hasan Şerif Bırak goşe ya.
Tekir de bırak.
Vel bir tane
Bu şiş bir şiş bir tane.
Vel bir tane konki kere ne kadar xeyr xeyr bile Abi خلاص خلاص ولا خلاص خلاص كردم قرآن خلاص كردم.
Tene bile Tene bile bile Ya bilmem bilip ki var ne ihtimal.
Ya خلاص حافظ بابا
Ya yanka bir fiyat ben ولا بوي.
ولا نور.
ولا نور.
Baba خاله حافظ sen bir bediye.
Ya خاله حافظ.
Tego çuvi goç.
Cem
Tego çe. Bu şiş bir şiş bir tane mi?
Ya neden xeyr baba?
Ya tamam da şiş. Meşa da dengi.
Valla şeş beş Valla şeş beş.
Ha bile bile. Çer hat. Var var.
Hayır abi.
Var ya.
Böyle başlayacağım bir şey fincan getirdim. Ama şimdi
66 ikinize de hayırlı olsun.
Alo. Yani milyar ki kar beçer ya zera beçer.
Durumlarımız iyi.
Çok şükür Allah'a bir şükür.
İnsanlar para kazanıyor. Kurban üzeri. Meydanımız çalışıyor. Bizim meydanımızda komisyon usulü yoktur. Dışarıdan gelen insanlar rahatlıkça malını alabiliyor.
Aynen.
Bazı insanlar bizi gitmiş şikayetçi de olmuş Büyükşehir Belediyesi'ne. Büyükşehir Belediyesi'nin açtığı pazara kimse gitmiyor. Neden gitmiyor? Onu da izah edeyim. Komisyon usulü olduğu için oraya kimse gitmiyor. Ha demişler çat pazarını bir güne düşüreceğiz. Ama bizim pazarımız kendi irademizden açılmış bir pazar. 2 gün haftada.
Evet.
Bizim pazarımızda komisyon usulü yok kesinlikle. Dışarıdan gelen insan rahatlıkça hayvanını alabilir. Bu kadar.
Bu gelenler kiralıyor musun abi yoksa?
Hayır hayır, kira parası falan hiçbir şey almıyoruz.
Bir şey almıyorsun.
Allah devletimize razı olsun. Devletimize
Allah devletimizden razı olsun.
Var olsun devlet.
Öncelikle Erzurum Büyükşehir Belediyesi Başkanımız Mehmet Sekmen'de. Yalnız bir hocamız var Mehmet Sekmen'de. İnşallah yayınlarsın, duyar görür. Sadece hayvan pazarımızın üstünün kapatılmasını istiyoruz. Başka da bir ricamız yok.
Son 360.
Kardeş bu adam
Ya öyle 350'de pazarlığı bitir.
Bu adam alıcıdır. Sen çoksun. Allah için.
Abi çoksa kalsın.
350'de pazarlığı.
Çoksa kalsından olmuyor.
Alsın değil ki.
Ne işin var burada oğlum? Ne işin var burada?
E bak adama lise vereceksin kardeş.
Az biraz.
O zaman Muhammed gel hele. Ala yancı olmasa kimse almaz, ben sana söyleyeyim kardeş.
Hani bir şey yapma.
10 lira takarım.
Muhammed sana son fiyat diyeyim. Sana son fiyat diyeyim bırak. Sana son fiyat diyeyim. Hele dördü üstü üstüne sana.
350
Kardeş 345 lira. Ah.
Ya bir şey
Allah
Yalandan oyalamayın.
Olacak.
Oyalama Muhammed sen de.
Tamam bir dur.
Ya
Bir dur. 35 35.
Yok.
E doğru değil vallahi.
Ama- Tamam.
Vallahi doğru.
Hacı Tamam daha bir şey yok 35.
Yok. Yok.
Hacı da bu adama götür bir pazara bu yesin.
Bir şey koysun, bir şey koysun.
Tamam.
Bir şey koymuyorum.
Ya tamam bir gel.
Ben dedim fiyat hacı demiş ben.
Gel.
Bir şey koysun.
Tamam hacı 30 dedi. Hacı 30 dedi. Tamam da hani bize Ya 5 lira.
Abi gözüm kesmiyor.
5 lira zarar sen de
Abi gözüm kesmiyor. Yok abi gözüm kesmiyor. Yok abi.
Hayır otur, hayır otur.
Bana 5 lira için.
5 lira için değil abi.
Ama başı 1 lira. 1 liradır ya.
Ayıptır ya.
Vallahi olacak.
32,5. Bak bir dur ya. 2,5 sen 2,5 ondan da
Allah hayırlı etsin.
32,5.
32 buçuk.
32
Hacı.
Gel ya.
Vermişsen verme kardeşim.
Daha bozma.
2,5. Vermişsen verme. Tamam abi ver sen malı satmıyorsun.
2 lira sen.
Malı satmıyorsun. Malı satmıyorsun. Malı satmıyorsun.
Bana bak.
He he bak.
2 lira.
Xeyrini gör ya.
Ya millet burada tabii canım öyle olur.
Sen efendim.
Bayrama bir şey yok. Ne var işte.
Hele daim söylersin vallahi Hakan.
Ben kapında
Bize çapın
kulim.
Ha devam et takviye takviye Mehmet dayı.
Ah, koy desinler. Bu da bunun kuludur, kuludur.
Can, can.
Ah, yanim, yanim külüm. Yeter mi abi? Teşekkürler.
Ben teşekkür ettim amca.